Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mount and Blade'de başladık, yani serimize başladık. Ben yüzümü falan her şeyini yaptım. Bir şeyler yani oralar göstermedim. Zırhı falan sizle alacağım. Şöyle şunu halledeyim. Onu da alayım. Yat aşağı sana. Tamam. Zırh almadım daha. Sizle beraber alacağım. Şunun bir kellesini keseyim. Gel buraya. O da indi. Tüccarın kardeşi nerede? Tüccarın kardeşini bana verin yoksa... Kardeş sesi yapma. Hadi tüccarın kardeşi sen de ortaya çık artık. Bakın uzaktan uzaktan atıyorlar. Atmayın lan, gelin delikanlı gibi dövüşek. Azrail'in şeyi var anlıyorum da. Tek atıyor lan bu. Böyle böyle fit diye adam ananas gibi yarıyor. Anlıyor musunuz? Şimdi böyle biraz şöyle gideyim, şöyle gideyim. Gel buraya. Gel buraya. Ya bak at al. Attın ne oldu? Ne kazandın yani? Ben ölümsüzüm. Ölümsüz değilim de hile yapıyorum. Ah, şunu al al al. Al onu al. Silah bıraktım yanlışlıkla arkadaşlar. O yüzden dedim. Şunu kes. Önümden çık. Bir dakika, ikisini öldürmeden önce şunu almam lazım, yoksa şu oluyor. Kayboluyor. Boşuna para vermiş oluyorum. O yüzden söylüyorum, bakın şimdi bağırıyorum. Tamam, indirdik onu aşağı. Gel tüccarın kardeşi, neredesin? Hı. Şu bizim tüccarın kardeşi. Başta bir görev verdi tüccarcımız. Git kardeşimi kurtar onların elinden dedi. Tamam. <clears throat> İşte şu salaklardan geriye kalanlar. Almıyorum onların o ders eşyalarını. Şimdi Konya'dan mı geldik biz? Arkadaşlar bu arada Saltanatı Selçuklu modu kuruldu. Normalde böyle bir yani Konya'ymış, Kayseri'ymiş, onlar yok. Bu Saltanatı Selçuklu moduyla geliyor. Neyse girelim. Gir Konya'ya. Han'a girelim. Şöyle bir hana gireyim. Süleyman Şah'ın şey bura. Merhaba efendim. Bu kim ki? Ha, Desavi'yi alayım. Efendim sadece sanasına pek yava gitmiş gibi görünüyorsunuz. Dehavi'yi aldık. Desavi pardon. Şunları da alak. Buradan adam alabiliyoruz arkadaşlar. Hancı. Konuş.
Şunu yapmadan önce bir şey yapmam lazım. Pazar yerinden zırh falan almam lazım. Ama zırhları ben denedim. Baktım hepsi çok kötü arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Şuna bakın hele. Şu baş zırhını. Şu da 50 veriyor ama bunu da takmak istemiyorum. Bakın. Neyse takacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vatan için her şey yapılır. Ha, çevirebiliyor muymuş böyle? Ha böyle. Tamam ya. Güçlendirmiş. Bacak zırhını 34. Şuna da giyelim. Ya başka giyecek bir şey yok. Ne yapalım? Silah tüccarında zaten yeterince şey aldım. Şu anlık iyiyiz. Erzak alayım biraz. Baharat. Grup sonra ağlıyor. Bal. Açız diyorlar. Bir de sosis alayım yeter. Tamam. Hı. Han'a tekrar gideceğim. Hancı. Şimdi bir daha bakın arkadaşlar bana. Aradaki fark. Önce sonra. Hancı selamünaleyküm. Evet. Tamam. Tamamdır. Şimdi. Bu da bu şehirdeki son görevimiz tabi. Hangi şeyle. Tüccarla son görevimiz. Geliyor şimdi. Hadi oyun. Geldi. Tamam. Şimdi kılıcımı falan alayım. Buralarda bir yerlerde düşman şeyleri var. Kafasında şu işareti gördüğümüz bizim. Şimdi aslanlar üzerlerine bakın şurada. Lan baksana kadınlar bile saldırıyor, kadınları öldürme. Bırak. Aa, kadın değilmiş o, pardon. Çok bağırıyorsunuz. Tamam teyze sen şeyli Türk kadına. Oha çok şehidimiz var. Ölmeyin ne olur. Ben önüme gelene yargı makinesi gibiyim şu an. Cellatım ben, cellat. Keşke adımı cellat koyardım. Sonra TikTok mu izliyorsun derdiniz, neyse. Ah, vahşet verici savaşçı. Bak gelene bak, tipe bak hele. Tipe bak hele, kolpacino. Yanlış söyledim değil mi? Burada da bir tane var. Tamam. Artık bitti. Hay tüccar hay. Her kabadayı cennet bizi zaferle bahset. Görüşürüz dostum. Şimdi bir kaleye gideceğim. Kalede yalakalık yapacağım. Şimdi kaleye gittiğim. Tıkladım kaleye gide. Kalemize gidelim. Süleyman Şah'ın sancağı dalgalanıyormuş. Bu şehir bana kayıtsız mı? Evet, kayıtsız. Lady Borge. Lady Mahraz. Tamam, burada Süleyman Şah yok. Tuna Muna bir şey yok mu? Neyse tamam, hadi hadi konuşma, çok konuş.
Pazar arenaya gir var. Az arenada savaşalım arkadaşlar. Siz de beni görün. Nasıl bir dövüşçü olduğumu. Selamun aleyküm turnuva başı. Eyvallah dostum. Sen beni tanımıyor musun? Hadi bakalım, girdik savaş alanına. 40 kişi arasında bunların hepsini yenmemiz lazım. Gel aslan parçası. Oğlum adamlara niye kılıç verdiniz bana sopa? Oğlum hayırdır sen? Şunu şöyle yapayım. Bunun hepsi bana saldırıyor. Birbirinize girin kız. Oha şu halime bak. Yargı makinesi. Birini vurdum. Ha, sen bana yardımcı olma. Sana karışmak istemiyorum. Şimdi ölür o da. Ay arkamdan mı geldin sen? Ha? Ay kız. Lan oğlum sen hayırdır? Gel dayı oğlum. Tipe bak hele. Bak bak bak. Arabistan suyu. Arabi tellali. Bunu bir kazanayım da. Görün bakayım. 3 dakika kaldı kayıtın. Hadi şöyle biraz yargı dağıtalım. Hop hop hop, canım bitiyor hemen. Bazen kullanıyoruz. Kontrol E tuşuyla can yeniliyoruz. Ne yapalım? 30 düşman kaldı. Gel bakalım yakışıklı çocuk. Oğlum ne vuruyorsun lan? Sese bak hele benim. Hop hop hop, yavaş gelin lan. Oğlum sıkışacağım oğlum. Birbirinize girsenize siz. Hep birbirinize giriyorsunuz siz. Şöyle bir dakika canım, bir dakika. Şunu bir büyütek. Heh. Niye böyle oldu? Neyse. Sorun değil, ben onu geri kullanırım. Şöyle şöyle şöyle. Aa öleceğim. Öldü bile. Ölme aslan parçası ölmedi. Şu kılıcı alak. Talem kılıcı. Hop arkamdan saldırıyor. Oğlum buna senin yaptığın adamlık denilir mi lan? Senin yaptığın adamlık denilir mi? Hop hop vurma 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 abi abi. Abi abi yapma abi abi yapma dedim sana, yapma. Sana ben yapma deyince niye yapıyorsunuz? Gel buraya, gel buraya, gel. Hayırdır siz? Tamam tamam lan, çekin gidin. Dağıtmayayım suratınızı. Gel lan. Gel. Gel. <laughs> Al vuracak, gebertecek şimdi bizi.
Bekle. Dövün birbirinizi, ben kaçayım şu arada. Şu gelen delikanlıyı gebertim. Arkadaşlar her an video bitebilir, o yüzden bu an görüşürüz diyeyim. Dövüşe dövüşe görüşürüz diyeyim. Hem dövüşün hem de izleyin bitirirken sözleri. Sen gel hele buraya. İndirdik onu. Helal lan, yardımcı oldun bana. Neyse onun da içinden geçtik. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz ve bu kanalı büyüteceğim arkadaşlar. Bu da sizin sayenizde olacak. O yüzden destekleriniz çok önemli. Bekliyorum desteklerinizi. Görüşürüz.